Evet, boşluğu gördük. Nokta virgülü falan yok. Aşağıya baktık. Tüsahimu fi yani fiil ve harfi cer. Tüsahimu fi katkıda bulunmak. Tenbagi ala vecebe ala ile aynı manada bir şeye gerekmek. Teş'uru bi ne demekti? Hissetmek. Tehazira yahzeru min sakınmak. Te'temidu ala dayanmak. Yani 5 tane de harfi cer ezberlemiş olursunuz fiille beraber. Bu soru aynı zamanda öğretici bir soru. Yuşirul bahisuna ila enne mumaraseter riyadatil mu'tedilete. Mumarasanın sıfatı. Araştırmacılar işaret ediyor. Neye? Mutedil spor yapmanın, mutedil yani ölçülü, evet onu arıyordum. Ölçülü spor yapmanın, mesela marase yapmak, uygulamak, ölçülü, dengeli spor yapmanın, ondan sonra italetil umri, ömrün uzamasına ne olur arkadaşlar? Bakın devamını hocalarım okumadan çözeceğim şimdi.
Sağlar.
Tekrar söylüyorum. Muhammed Hoca bir daha düşün bakayım. Sağlar olabilir. Tekrar söylüyorum. Araştırmacılar dengeli spor yapmanın ömrün uzamasına sağlar olabilir. Başka? Bakın saheme fi katkıda bulunmak. Ömrün uzamasına katkıda bulunur. Doğru mu? Mantık olarak yanlış mı? Muhammed kardeş?
Doğru. Doğru hocam.
Doğru.
Sesi açamadım.
Tenbagi ala ömrün uzamasına gerekir.
Yani gerektirir.
Yok, gerektirir değil bak. İnbaga ala gerekmek.
Ha, gerek.
Ömrün uzamasına gerekir. Bir anlam ifade etmiyor. Ömrün uzatılmasını hisseder. Saçma bir anlam. Tahzeru min. Ömrün uzamasından sakınır. Halbuki sakınmaya gerek yok. Bu iyi bir şey zaten. Ta'temidu ala ömrün uzamasına veya da uzatılmasına dayanır. Belki bu E şıkkı hafif iyi gibi ama A şıkkı mükemmel. Araştırmacılar dengeli spor yapmanın ömrün uzamasına katkıda bulunduğuna işaret ediyorlar. Biz çünkü yekfit tecevvulu dolaşmak yeterli olur. Fil hevai talqi. Talk açık. Açık havada dolaşmak yeterlidir. Ma'a şahsın bir kişiyle. Ev hayvanin veya bir hayvanla li tenşitil halaya hücreleri canlı tutmak için.
Muhabbet olsun diye okudum yani. Ya da kelime bilgimiz olsun diye. Burada arkadaşlar bakın saheme fi katkıda bulunmak, ısrarla, bıkmadan soruyorlar. İnbaga ala, vecebe ala, lezime ala. Hepsi aynı manada gerekmek. Şa'ara bi, ahasse bi, hissetmek. Hazira yahzeru min. İtteka gibi sakınmak. İ'temede ala, istenede ila gibi dayanmak veya güvenmek. Burada arkadaşlar neşşata yuneşşidu tenşit, aktif hale getirmek. Haliyetün halaya ise hücre. Et-talk kelimesi de açık. Marasa kelimesi çok önemli. Mumarasa, uygulama, tatbik etme, yapma, yapmak. 7'ye geldik arkadaşlar. En az 10'a kadar gelmemiz lazım. Şimdi 7. soru ne diyor? 7. soru bir defa arkadaşlar bakın bu da bir soru şey türü. Tümü aynı kökten fiil. Bu da bir tarz. Yani bu tarz soru çıkar mutlaka. Aynı kökten bir tanesini seç, beğen, kullan demek istiyor. Şimdi çok basit, aşırı kolay ve çok tekrarlanan bir fiili soruyor. Her geçtiği zaman da arkadaşlar bunu ÖSYM'de sınav yapan hocalar ısrarla sorarlar dediğim fiili sormuşlar. Tekrar söylüyorum. Bunun cevap şıkkını söyleyeceğim. Yine ısrarla soracaklar. Yani bu ilk değil, son değil. Hep olacak. Şimdi fiil var. El cismu beden bir şey yapar. Ne yapar? Li'adedin kebiri minel feyrosati vel bakteriya vel cerasimi. Beden birçok, büyük oranda birçok virüs, bakteri ve mikroplara ne yapar? Li'adet. Şuradaki li fazlaca önemli. Yani mef'ulün bihin başındaki li olmuş burada. Ve ba'duha bunlardan bazıları evet yusibuhu hu zamiri bedene gider. O cisme, bedene bulaştırır. Bi emradın hatiratin tehlikeli hastalıkları bulaştırır. Gad tahdüsül vefatu fail yapıyorum. Fail vefatın, ölümün meydana gelebileceği, ölüm ile sonuçlanabilen tehlikeli hastalıkları bu gibi mikropların bazıları bedene bulaştırır. Kötü bir durum var yani ölüm olayı var. Kötü bir durum. Dolayısıyla beden birçok, büyük oranda birçok virüs, bakteri ve mikroplara Ne olur? Yuaridu karşı gelir. Karşı gelme yok çünkü zaten devamında bulaştırma var. Yani şu durumda beden maalesef zayıf durumda. Bu karşı durur, karşı gelir. Olmaz. Yetearradul cismu li'adedin kebirin. Bu doğru zaten. Taarrada li maruz kalır. Kesinlikle doğru. Ya'teridu itiraz eder. A ile C zaten baş kaldırı, itiraz. Yesta'ridu sunmasını ister. Yani bir şey ifade etmiyor. Hiçbir anlamı yok. Arada ya'ridu yine sunmak. Birçok yani zaten arada ya'ridu arkadaşlar mef'ulün direkt alır. Buradaki liye ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla yetearradu. O zaman söylüyorum meşhur sözümü. Bu fiil taarrada li ile kullanılır. ÖSYM bunu ısrarla da sorar. Vakit geçmeden ezberleyin. Evet, şuradaki cürsumun cerasimu mikrop. Bunu ezberleyin. Hatirun hatiratun tehlikeli sıfat müşebbehe ezberleyin. Ezberlemeyin, yıl kaybedin. Siz bilirsiniz. 8 arkadaşlar. 10'da bırakacağım. 10'u yapıp bırakacağım. Son 3 soru. Baktım hocalarım yukarıdaki sorunun aynısı, yani bir kök fiilden hangi formatı seçmemiz gerektiğini inceleyen bir soru. Yekulul hubara'u, uzmanlar söylüyor. İnne tenavule mevadde gayrimusarrıf gızaiyetin, mevatın sıfatı, ganiyetin ikinci sıfatı, bil proteini. Uzmanlar diyor, ne diyor? Proteinle zengin gıda maddelerini tüketmek, tenavül almak, tüketmek, fil hifazı korumaya. Korumaya ne? Korumaya ne peki? Bakın devamına gerek yok arkadaşlar. Ben size gramerden bunu çözdüreyim. Çok basit bu soru. Gramerden giderseniz eğer. Burada bakın şu yakulu fiil, el hubara'u fail, inne ve devamı da galenin mef'ulü. Buraya kadar bitti zaten. Ondan sonra innenin ismi tenavül olduğu için, bu da müfret müzekker bir mastar olduğu için müfret müzekker gelir fiil. Aşağıdaki fiillerden hangisi müfret müzekker? Bana söyleyin. A, B, C, D, E hangi şık? Müfret ve müzekker.
C.
Eyvallah.
Bakın nasıl çözdük hocalarım? Bu soru bence bilgi sorusu değil, direkt gramer sorusu. Yani cümleyi halletmeye çok gerek yok. Gramere bakın yeterli. Proteinle zengin gıda maddelerini tüketmek bir müfret müzekkerdir. Yusaidu fil hifaz, korumaya yardımcı olur. Alen neşati vel hayaviyeti, aktifliği ve canlılığı. Ala ragmi min takaddumil umri, yaşın geçmiş olmasına rağmen. Evet, hafaza ala, sürdürmek, korumak, devam ettirmek çok çok değerli bir fiil. Neşat, etkinlik, faaliyet, çoğulu enşitatun gelir zaten. Ala ragmi mini söylemiştim. Rağmen min, ala ragmi min, ikisi de aynı şey. Hocalarım 8 de tamam. 9'a geçiyoruz. İnnel müsteveyatil haliyete demiş. Bakalım arkadaşlar. Edat. Bakın lakin var, inne var, mehma var, lemma var, indema var. Bakalım ne yapacağız. Burayı çözmek için şu boşluğu ne yapmak gerekiyor? Öncesiyle sonrasındaki olumlu olumsuz durumları kodlamak lazım. İnnel müsteveyatil haliyete, şu anki seviyeler. Li gazi sani oksit el karbon. Karbondioksidin şu anki seviyeleri, miktarları mirtefiatun cidden haliyen. Gerçekten şu an yüksektir. Bu arkadaşlar olumlu mu değil mi? Yani bu bilgi insanı mutlu eder mi yoksa üzer mi? Ne dersin Muhammed Hocam? Olumlu mu değil mi?
Olumsuz hocam.
Tekrar bakalım. Evet. Karbondioksitin şu anki seviyeleri gerçekten yüksektir. Karbondioksit iyi bir şey mi?
Değil. Yüksek iyi mi hocam?
Değil mi? Yani oksijen iyi bir şey, karbondioksit kötü bir şey. O zaman ben buraya bir eksi koyayım. Yani boşluktan öncesi eksi. Burası eksi. Hunake hacetun masetun. Masse dokunan. Messe yemessu dokunmak. Dördüncü baptan sülasi. Ama masetun gelirse masun masetun etkili demektir. Burada etkili bir ihtiyaç vardır. Li icrad il mezidi minel buhusi. Daha çok araştırma yapmak için etkili bir ihtiyaç bulunmaktadır. Niçin araştırma yapıyoruz? Lisahbil gazi, gazı çekmek için. Minel gilafil cevviyye. Atmosferden. El gilaf el cevvi atmosfer. Atmosfer tabakası.
Atmosfer tabakası. Gılaf zaten kılıf demek. Burası atmosfer tabakası olarak bunu kodlayın. Sahaba yeshabu çekmek. Çekmek, sürüklemek manasında. Şimdi topluyorum, sınavdayım. Diyorum ki, düşünüyorum o anda. Karbondioksit gibi kötü bir gazın şu anki miktarları gerçekten de yüksekmiş. Buraya kadar eksi bir durum. Evet. Atmosfer tabakasından gazı çekmek için daha çok araştırma yapmaya etkili bir ihtiyaç bulunmaktadır.
Ancak veya bunun yanında mı?
Heh, değil mi? Ancak bak ilk söylediğin ancak değil Muhammed Hoca. Yani onu zaten siz düşününce o size söyletir. Lakin hunake hacetun masetun. Ancak bu böyle ama daha çok araştırma yapmaya ihtiyaç var. Fakat değil mi? İşte indema mesela çok zayıf olduğunda lemma zaten mazinin başına gelmesi lazım. Hünake'nin başına gelemez. Burada gramer hata eksikliği var. Mehma zaten iki muzari cezmeden şart isimlerindendir. Muzarinin başına gelmesi gerekir. O da olmaz. İnne hunake haceten maseten olabilir gramer olarak. Ama öncesine bağlamıyor. Niye hocam bağlasın ki diyebilirsiniz. Fakat öncesindeki şu boşlukta hiçbir virgül nokta yok. İnne yeni cümlenin başında gelir. Yani burada da gramer eksikliği var. Bak gramerden bile arkadaşlar dördünü elebiliyorum ben. Evet, son arkadaşlar soru. Ondan sonra çayımızı hak ediyoruz inşallah. Letalema. Bunu hemen yazın hocalarım. Sık sık. Hemen yazın, hemen ezberleyin. Veya da ezberlemeyin, yıllarca uğraşın. Tercih sizin. Peki şimdi şu boşluğa bakıyorum hocalarım. Ne var? Virgül, cümlenin sonunda virgül var. Sonrasında ise boşluk var. Yani yan cümlenin başını istiyor benden. Yan cümlenin başı. Diğer soruda cümlenin en başını istiyordu. Cümlenin en başında istiyordu. Tamam hocalarım. Bunu da böylece ifade etmiş olalım.
Tekrar söylüyorum hocalarım. Bakın beynema, izafeten ila, li enne, illa enne, indema. Bunların anlamlarını az çok biliyoruz. Dığında, beynema. İzafeten ila, ila şuna ilaveten. Li enne çünkü, illa enne ancak, lakinne ile aynı anlamda. İlla enne, beyde enne, lakin, lakinne hepsi aynı. Ancak şu kadar var ki fakat. İndema, beynema, dığında. İndema ile beynema her ikisi de dığında olduğuna göre ikisi de elenir. Ne demiştim? İki şık eğer aynı anlama geliyorsa elenir demiştim. Fadime Aktaş idafeten ila dedi. Bir bak, acele etme Fadime. Fadime Hanım bir bekle bakalım. İzafeten ila mı? Şimdi bu soruya dikkat edin hocalarım. Acele etmeyin sakın. Letalema sık sık. Evet, Fadime karar değiştirdi. Heh. Peki C şıkkından emin misin?
Hocam ilk kısmı okuyunca direkt sanki ek olarakmış gibi oluyor.
Evet, ek olarakmış gibi oluyor ama boşluktan öncesini ve sonrasını iyi tahlil edelim. Etmeden yaptınız. Şu ana kadar hala doğru cevap gelmedi. C şıkkı da yanlış.
Hocam D kaldı zaten. <laughs>
Peki, peki. Şimdi bakın dikkat buyurun. Letalema sık sık ekkedel atıbbâ'u doktorlar vurgulamıştır. Peki evet ekkede ala mesela not alın. Ekkede ala şeddede ala aynı mana. Vurgulamıştır. Kesin de dedi. Evet Fadime maşallah 3'te 3. <laughs> Yani doğru cevapladın. Üçüncü de demek istiyorum. Doğru cevap arkadaşlar D şıkkı illa enne. Neden? Şimdi illa enne ne anlama geliyordu? Fakat. Öncesiyle sonrasının uyumsuzluğu durumunda devreye girer bu. Doktorlar sık sık vurgulamıştır. Ala ehemmiyeti mumaraseti temarini riyadiyeti. Spor egzersizlerini uygulamanın önemini doktorlar sık sık pekiştirmiştir, vurgulamıştır. Arkadaşlar doktorların spor yapmanın önemini vurgulaması insan dünyasında olumlu mu olumsuz mu? Evet Muhammed, ne dersin? Yani
Hocam sesiniz gitti ama bir daha
spor yapmak sağlık için önemlidir diyen doktorların bu sözü insan için olumlu mu olumsuz mu?
olumlu.
Değil mi? Sağlığa katkıda bulunur. O zaman ben buna bir artı diyorum. Burası artı. Boşluğa bakıyorum. Hangi edat geldiğinin bir önemi yok. Es senevati hani enne olduğu için illadan sonra D şıkkına göre okuyorum. İlla enne senevatil ahirete. İlla'nın anlamını vereyim hadi. Son yıllar şehide tanık oldu teveccühen ahara. Başka bir yönelişe, başka bir ilgiye, yönelime tanıklık etti.
Yahzeru sakınan. Minet tesirati selbiyeti. Olumsuz etkilerden sakınan. Littemarini riyadiyetil gasiyeti evit tafileti evit tavileti. Gasiye katı, tavile uzun, katı ve uzun spor egzersizlerinin olumsuz etkilerinden sakınan başka bir yönelime tanıklık etti. Olumsuz etkiler neye dair? Bakın tesiratın harfi ceri. Yani buradaki ala tesirata gider. Neye olumsuz etkiler? Ala sıhhatil kalbi. Topluyorum. Boşluktan sonraki, boşluktan öncekini hallettik. Sonrasına bakalım. İlla enne demiyorum. Henüz bulmadığımı varsayıyorum. Son yıllar mana veriyorum. Son yıllar kalp sağlığına uzun ve katı spor egzersizlerinin olumsuz etkilerinden sakınan başka bir yönelişe tanıklık etti, tanık oldu. Arkadaşlar öncesinde ne diyordu? Spor yapmak vücut için faydalıdır. Yani bol bol spor yapın diyordu. Burası olumlu. Ama burada ne var arkadaşlar? Yani spor yapmayı abartır, katı ve uzun süreli spor yaparsanız bu da kalp sağlığını olumsuz etkiler. Peki burada ne var? Boşluktan sonra eksi mi var, artı mı var? Eksi var değil mi Muhammed Hocam?
Evet hocam.
Dolayısıyla birisi artı, öbürü eksi. İstanbul'da hava yarın çok güzel. Bursa'da kötüyse ne diyeceksiniz? Ancak Bursa'da hava yağışlı demeniz gerekir. Fakat ancak. İdafeten ila niye olmaz Fadime Hanım? Çünkü idafeten ila şu demektir. Öncesi olumluysa sonrasının da olumlu olması gerekir. Halbuki burada önce olumlu, sonra olumsuz bir durum. İdafeten ila öncesi sonrası olumluysa öncesinin de olumlu olması gerekir. Sonrası olumsuzsa öncesinin de olumsuz olması gerekir. Yani artı artı da eksi eksi de geçerli. İdafeten ila. Lienne zaten sebep bildiriyor. Sonraki öncesinin sebebi olması lazım. Burada bir sebep yok. Tam Fadime Hanım ne dersin? Bak sen özellikle acele ettiğin için sanki şimdi anlamış olabilirsin. Soru dikkate değer bir soru.
Hocam anladım. İlk iki satır okuduğumuzda zaten izafeten ila gibiymiş gibi görünüyor ama üçüncü satırda zaten illa ennenin olduğu kesin hocam, anladım.
Tabii olumsuz etkiler var değil mi? Tesirat es-selbiyye. Peki arkadaşlar. Sorumuz varsa alalım. Burada kalacağız. İlk 10 soruyu böylece çözdük. Sayıda hak ettik. Bunları inşallah aldığınız notları mutlaka şey yapın yani. Tekrarlayın, ezberleyin. Burada mesela essera ala. Bakın tesirat ala dediğine göre bunun mazisi essera fiili.
Ne yapar? Ala ile kullanılır. Bu demektir. Olumsuz etki yapmak. Tamam. Marase fiili kelimesi vardı. Marase yumarisu. Bu da yapmak, uygulamak, tatbik etmek, icra etmek türünden kelimeler. Şurada temarin kelimesi var. Burada temrin kelimesinin mastarının cemisi, mastarın cemisi gelmez normalde. İsimleşirse gelir. Bu isimleşmiş. Temrin egzersiz yani spor. Bunun cemisi temarin gelmiş. Temrinun temarinu. Temrin yani egzersiz.